Türk Tabipler Birliği, Omikron'un oluşturduğu hastalık fırtınasının yapılabilecek iyileştirmelerle birçok sağlık çalışanı ve yurttaşın ölümlerinin engellenebileceğini duyurdu.
Türk Tabipler Birliği Merkez Konseyi yayımladığı sağlık çalışanlarının omikron sürecinde korunmasına yönelik bilgi notuyla dikkatleri sağlık çalışanlarının çalışma koşullarına çekti. Sağlık çalışanlarını tükenme noktasına getiren sağlık sistemine salgın ve ekonomik krizin eklenmesinin sistemin krizini daha da derinleştirerek çöküşe gitmesine neden olduğu uyarısı yapıldı. Böylesi bir dönemde artan sağlıkta şiddet vakaları, yurt dışına 1000'den fazla hekimin gitmesi, 9000'den fazla hekimin istifa etmesinin sistemin çöküşünü gösterdiği ifade edildi. Salgınla ilgili yeterli önlemlerin alınmaması, bir aşı kampanyasına girişilmemesi ve oluşan çoklu krizin yarattığı diğer nedenlerin, salgın döneminde 200 binden fazla yurttaşın ve 500'den fazla sağlık çalışanının ölümüne yol açtığının altı çizildi. Sağlık nedeniyle ölümlerin önlenmesi için öncelikle sağlık çalışanlarının sağlıklı olması gerektiği belirtilen notta, Omikron varyantının bir önceki Delta varyantına göre daha hafif atlatıldığı yönünde çalışmalar mevcut olsa da, özellikle hastalığı geçirmeyen aşısız ve eksik aşılılarda oldukça ölümcül olabildiğini gösteren çalışmalar da bulunuyor. Covid-19 ve ertelenmiş sağlık hizmetleri nedenleriyle oluşabilecek ölümlerin kısmen önlenebilmesi için de öncelikle sağlık çalışanları sağlıklı olmalıdır ifadeleri yer aldı.